Sağ olun.
Kaçıncı sınıftasın?
Hoş geldiniz.
Maşallah. Hadi bakalım. Bizim size vermemiz lazım aslında çiçeği. Hadi bakalım gel.
Haftalık alışmaya çalışıyoruz.
Alışmaya çalışıyorsunuz. Çok güzel. Hadi bakalım. Hadi.
Kime götürmesini istediniz?
Annesine versin.
Burada.
Öğretim Yılı İlköğretim Haftası kutlama programına hoş geldiniz. Programı arz ederim. Davet ediyorum.
Ve yüz yüze açıyoruz. Geçen 1,5 yıllık süre içinde eğitimden mahrum geçirilen bu günleri bir kayıp olarak değerlendiriyor. Bu sürecin en kısa zamanda sona ererek normale dönmesini temenni ediyoruz. Kıymetli misafirler, öğretmenlik insanlık tarihi boyunca güzellikleri büyütme ve yayma çabasını taşıyan kadim bir meslektir. Öğretmenlik mesleğinin tarihi ise medeniyetin gelişim tarihiyle beraber seyreder zaman içinde. Ozanımız Aşık Veysel bir şiirinde şöyle diyor: "Dünyanın en zengin aklını gördüm, sermayesini sordum, dedi ki okul." İnsanı diğer canlılardan ayıran en önemli özellik aklı ve zekasıdır. Fakat akıl kendiliğinden gelişemez. Aklı geliştiren, kullanılmasını öğreten, bilgilerle zenginleştiren okuldur. Çünkü
Evden büyük gayret gösteren velilerimize ve öğrencilerimizi tebrik etmek lazım. Bu süreci bence en iyi şekilde götürüldü. Tabii Milli Eğitim Bakanlığımız altyapının oluşturulmasında çok büyük emekleri oldu. Öğrencilerimizin bu süreçte eğitimlerin aksamaması için gerekli bütün çabayı, desteği gösterdiler. Burada da gerek Kaymakam Bey, gerek Milli Eğitim Müdürlüğümüz, belediyemiz olarak tüm imkanları seferber ederek bu süreci atlatmaya çalıştık. Buradayız. Tabii Çağımız bilim teknoloji çağı. Eğitimin önemini buradan tabii vurgulamak gerekir. Yeni neslimizin, nesillerimizin eğitimi ve bundan sonraki süreçte de ülkemizin geleceği açısından eğitim sürecinin çok önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Ki bu anlamda da hükümetimiz olsun, bakanlığımız olsun tüm ülkemizde, ilçemizde gerekli yatırımları bu anlamda yapıyor. Atlatacağız. Her şeyden önce gerek bakanlığımızın, hükümetimizin yapmış olduğu çağrıyla aşılarımızı olacağız. Buradan öğretmenlerimize yeniden çağrıda bulunalım. Öğrencilerimizi, yavrularımızı burada en iyi şekilde eğitim almaları için gerekli çalışmaları yapacağız. Ben hepsine başarılar diliyorum. Yeni eğitim öğretim yılımız hayırlı uğurlu olsun inşallah. Güzel sonuçlarla buradan eğitimi güzel alınmış, ülke çapında başarılarla dolu bir sezon geçirmek dileğiyle tekrar İlköğretim haftamızın hayırlı olmasını temenni eder. Hepinizi saygıyla selamlarım.
Öğretim meselesi bir millet için bağımsız ve var olma mücadelesi ve içinde bulunduğumuz sorunların yegane çözümü olarak karşımızda duruyor. Sevgili öğrencilerimiz, sizler anne ve babalarınızın şefkatli kollarından ve onlar kadar en az sizi sevecek olan değerli öğretmenlerinizin eğitimlerine hoş geldiniz. Şunu bilin ki bizler her zaman sizleri kendinize, ailenize, çevrenize ve ülkenize faydalı birer birey olarak yetiştirilmesinin gayreti içerisinde olacağız. Telafi etmeleri için sağlık, mutluluk diliyorum. İnşallah bu süre içerisinde değerli öğrencilerimiz, değerli velilerimiz pandemi kurallarına uyarak bu sağlıklı bir şekilde biraz evet, sıkıntı yaş. Milli Eğitim Bakanlığımız okullarımızın açılmasını ve öğretmenleri ve arkadaşlarla buluşmasını bu sene Eylül ayında normal vaktinde hedefe aldı. Sağlık Bakanlığımız ile birlikte yapılan çalışmalar neticesinde bu hedefimize ulaşıldı. 17 ortaöğretim kurumumuzda da 6736 öğrenci olmak üzere toplam 19.150 öğrenci ile sömestre başlıyoruz. Bu kapsamda 1240 öğrencimiz eğitim öğretim faaliyetine devam edecekler inşallah bu sezon.
Pandemi dönemi henüz bitmiş değil kıymetli velilerimiz, öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz. Burada öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve velilere büyük sorumluluklar düşmekte. Tüm vatandaşlarımız ve öğrencilerimiz sosyal mesafe, temizlik ve hijyen kurallarına duyarlı olmaları gerekiyor. Bu konuda uyarımı bir kez daha iletmek istiyorum. Özellikle öğretmenlerimizden aşı olmayan eğitimcilerimiz varsa bir an önce aşı olmalarını salık veriyoruz buradan. Değerli velilerimiz, bize emanetiniz olan çok değerli varlığınız çocuklarımızın ağır sorumluluklarını, mesuliyetlerini omuzlarımızda ve yüreğimizde hissediyoruz. Sizlerle birlikte sürekli iletişim içerisinde olacağız ve okullarımızda verilen talimatları, hijyen ve maske kurallarına uyulması konusunda sizlerden özellikle anlayış bekliyoruz. Bu konuda
Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldız ve ayı almış. Yeni iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihin asil bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma.
Büyük bayram İlköğretim Haftası. Çocuklar sevgi der, bilgi yolunu göster, bütün yurda ışık ver, İlköğretim Haftası.
Hey, günaydın çocuklar. Hep güler yüzle karşılarsınız beni.
Sevgili öğretmenim, günaydın size. Sevgili kardeşlerim, günaydın size. Okula başladık, hey, okula başladık.
Sevgili öğretmenim, günaydın, günaydın size. Okula başladık, hey okula başladık. Oyunu sevdiren, hey müziği sevdiren. Beni bekliyor, eğlensin, öğrensin çocuklar. Bizde artık öğretmenim var. Biz oyunlarla öğreteceğiz. Öğretmenimizi iyi bilmeyi, resim yapıp şarkı söyleyeceğiz. Yaşasın okullar başlıyor. Arkadaşlar beni bekliyor. Eğlensin.
Kalmaz artık kaygılar. Her yerden daha güzel. Bizim için burası. Okul, sevgili okul, neşe, ilgi yuvası.
Savaşımız Atatürk'ün izinde çok çalışkan olmalıyız.
Eğitim öğretim yılımız hayırlı uğurlu olsun. İnşallah böyle sıkıntısız, kesintisiz bir şekilde eğitim hayatını bu sene devam eder. Bugün ilk zilimizi çalıyoruz. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Öğretmenlerimizin şimdiden eline sağlık, emeklerine sağlık. Kendilerine de başarılar diliyorum. Tüm okul müdürlerimize de teşekkür ediyoruz. Velilerimize ve öğrencilerimiz, kıymetli yavrularımız, sizler bizim göz bebeğimizsiniz, geleceğimizsiniz. Burada en iyi şekilde tebrik ediyorum ve ilk zilimizi çalıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Tebrik ediyorum. Hadi. İyi günler. Günaydın. Merhaba. Evet, günaydın yavrularımız. Günaydın arkadaşlar. Oturun, oturun bakalım. Ne güzel arkadaşlarımız var, öğretmenimiz var. Okullarımız böyle pırıl pırıl güzel. Başladık mı yazı yazmaya? Evet, İnşallah hepiniz böyle okuyun. Derslerimize iyi çalışacağız ama önce sağlığımıza dikkat edeceğiz, oldu mu? Dikkat edeceğiz, mesafeyi koruyacağız, maskelerimizi çıkartmayacağız.
Hani geçen hafta yapmıştık ya, eller bir kalksın.
Teneffüste ne yapıyorsunuz? Aferin, tamam. Fazla terlemeden, tamam mı? Hadi iyi dersler, başarılar. Hadi görüşürüz. Tamam, görüşürüz.
Normal doğal sesi yapmak. Maskeleri kapatıyoruz Öykü. Alparslan. Maskelerimizi kapatıyoruz. Güzelce. Kitaplarımızı.